Şehrin dört bir yanını iki gün boyunca gezmek için bugün Sakarya'ya gelen C H P'li kırk milletvekili, on altı ilçede sahaya indi. Bu kapsamda C H P Serdivan İlçe Örgütü, C H P P M üyesi ve Aydın Milletvekili Bülent Tezcan, İstanbul Milletvekili Doktor Yunus Emre ve Tekirdağ Milletvekili İlhami Özcan Aygun ile birlikte ilçede vatandaş ve esnaflarla temasta bulundu, sorunlarını dinledi. Serdivan'da görevlendirilen milletvekillerine C H P Serdivan İlçe Başkanı Atilla Karahan, İlçe Başkan Yardımcıları Nalan Yedekçi Turhan ve Oğuzhan Gündüz, Serdivan Belediye Meclis Üyeleri, ilçe yönetimi ve kadın kolları eşlik etti.
Evet, gördüğünüz gibi bugün e, C H P Genel Merkezi'nden kırk tane milletvekili Sakarya'ya geldi. Arkamda gördüğünüz gibi Bülent Tezcan da var. Bütün esnafları teker teker gezerek dertlerini dinliyorlar. Vatandaşların aktardıkları sorunları Ankara'ya taşıyıp ona göre politikalarını belirlemiş olacaklar.
Evet.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Bülent Tezcan, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilimiz bugün Sakarya'da esnafı selamlamak, sorunlarınızı dinlemek için buradayız.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz? Otur otur keyfin bakalım. Eyvallah. Sağ ol. Merhaba, kolay gelsin. Hayırlı işler. Bugün kırk milletvekili Sakarya'dayız. Her birimiz bir yere dağıldık.
Sağ olun vekilim.
Derdinizi dinlemeye geldik.
Ağzınıza sağlık.
Söyleyeceğiniz bir şey var mı? Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun vekilim, teşekkür ederim.
Ankara'da söyleyeceğimiz bir şey var mı? Sakarya'ya gittik böyle diyor vatandaş diyeceğimiz. Çok memnun, her şey güzel mi diyelim, ne diyelim?
Ya vekilim, sonuçta siyasi sistemimizin daha aktif, aktif olması, ılımlı olması birbirlerine karşı. Ben particilik yapmıyorum. A partisi, B partisi.
Tamam. Tamam.
Ya bir birlik olmak lazım. Tabii ki muhalefet çok önemli. Ha, tabii ki muhalefet iktidardan daha önemli. Ben muhalefetin daha aktif olmasını da istiyorum açıkçası.
Tamam işte geziyoruz o yüzden. Bak, iktidar yapın bizi diye geziyoruz.
Heh.
Muhalefet aktif olacak.
İnşallah.
Heh. Yani şimdi mesela bu tank paletin satılmasından memnun musunuz?
Hayırlısıyla inşallah.
Ne oldu? Faydası oldu mu buraya Sakarya'ya?
Ya daha iyi anlatılması lazım.
Ha, iyi anladım.
Hani faydası veya zararı, artıları, eksilerini muhalefetin.
Ya bizim bizim Türk Silahlı Kuvvetleri fabrikasını verdi.
Ben de Türk Silahlı Kuvvetleri çalışıyorum.
Nasıl bak? Yani şimdi elli milyon yatırım yapmayacağız, yapamıyoruz deyip Katar Silahlı Kuvvetleri'ne verdi. Biz işlesek nasıl olurdu? Biz yapsaydık o yatırımı.
Ya diyorum ya başkanım, artısı eksileri bunların daha iyi, daha iyi konuşulması lazım.
Tank da yapılmadı bak, o otuz ay geçti, on sekiz ayda tank yapacak diye verdiler para almadan.
Evet.
otuz ay geçti, tank da yok. Orası nasıl şimdi? Gitsek durum çalışıyor mu orası?
Orayı bilmiyorum. Ben başka şuraya.
Öyle mi? Evet.
Gemide mi? Evet. Peki. Şimdi onlar herkesi bizimki de açık. Ama bize de şimdi vatandaş biraz kapısını biraz daha açacak ki. Ne kadar çok oy verirse biz o kadar iktidar olacağız. Daha çok kapı olacak bu sefer.
Vatandaş kapısını açıyor ama biz ne bile.
Biraz daha, biraz daha destek. Bizim elimizde, bizim belediyelerimizde, milletvekillerimizde yapılabilecek ne varsa bizim vatandaşın emri. Her zaman. Eyvallah. Hadi, sağ olun.
Evet, arkamda gördüğünüz gibi Bülent Tezcan esnafları geziyor şu anda. Mikrofonumuzu uzatıyoruz. Seyrinde sizi biraz dinle, dinlendirelim.
Evet.
Efendim kırk tane milletvekiliyle Sakarya'dasınız.
Evet.
Vatandaşlarla, esnaflarla görüşüyorsunuz. Nedir şu anda durum?
Yani şöyle, e, Sakarya esnafıyla e, sohbet ediyoruz.
Yaklaş.
kırk milletvekili geldik bugün. Her birimiz Sakarya'nın ilçelerine, sokaklarına, caddelerine dağıldık. Bir kısmımız köylere gidecek, vatandaşla görüşecek. Tabii Türkiye'nin genel problemlerinden çok farklı bir tablo yok. Ekonomik anlamda ciddi sıkıntılar var. Ee, insanlar bu pandemiden çıktıktan sonra bir umut içerisindeler. En azından yasaklar kalkınca işlerimizi toparlayabilir miyiz diye e, düşünce içerisindeler. E, ama genel olarak dertlerini dinliyoruz. E, belli ki e, bugüne kadar e, AK Parti Sakarya'dan aldığı desteğin karşılığını vermemiş görülüyor. Yani vatandaş her seçimde iktidara e, çok büyük bir muhabbet göstermesine rağmen e, Sakarya'da eğer e, bu şikayetleri işitiyorsak dolaşırken e, doğal olarak e, vatandaş hak ettiğini iktidardan alamadığı algısı içerisinde.
Ön plana ne çıkıyor yani vatandaşlarla burada esnafla konuşurken?
Yani birçok şey var. Ekonomik sorunlarla ilgili konular var. Tabii vatandaş ilginç şeyler de söylüyor. Bize diyor ki parlamentoda kavga etmeyin diyor. Öyle tavsiyelerde de bulundular. Ee, tabii vatandaş siyasette kavga ve çatışmadan rahatsız, onu e, görüyoruz. Aldığımız izlenimlerden birisi bu. Ama kendilerine sahip çıkılmasını da istiyorlar ülkeyle ilgili. Ekonomik anlamda sıkıntılar e, ciddi problem. Ayakta kalmaya çalışmışlar. Anladığımız ayakta kalmaya çalışmışlar. Bir şey daha var. Ee, insanlar konuşurken biraz e, tedirgin. Yani e, acaba söylesem mi söylemesem mi endişesi içerisinde. E, çekin, çekince var.
Çekince var yani.
O sanıyorum Türkiye'deki genel iklimden kaynaklı bir şey. E, ifade etmeseler de acaba başımıza bir şey gelir mi endişesi olabilir. E, ama şunu hissediyorsunuz, bir genel memnuniyetsizlik var. E, artık önümüzdeki süreçte Sakarya'da, e, Türkiye'de başka yerlerde olduğu gibi Sakarya'da da vatandaşın tercihleri önemli ve ciddi değişiklikler gösterecek.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak iki gün Sakarya'dasınız burada.
Evet, evet.
Sakarya'yı dolaşacaksınız. Peki daha sonra yani bu topladığınız bütün verileri genel merkeze taşıyacaksınız.
Ondan sonra bir yol haritası şey mi belirleyeceksin ya da bu e, seçim için ön çalışma, bir ön prova diyebilir miyiz biz buna?
Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bütün Türkiye'nin foto iki şey yapıyoruz. Bütün Türkiye'nin fotoğrafını çekiyoruz. Bütün Türkiye'de vatandaşla buluşuyoruz. El ele tutuyoruz. Yani şu değil değil.
Sakarya has değil sadece.
Erzurum'a gitti arkadaşlarımız, Gaziantep'e gittiler. Bütün Güneydoğu illerini, Orta Anadolu'yu gezdiler, Ege'yi gezdiler. Ee, Güneyde şimdi e, gezen bir ekibimiz var. Ee, daha önce işte e, Afyon'da gezen bir e, çalışan ekibimiz oldu. Yani yirmili, otuzlu, kırklı gruplar halinde Türkiye'nin her yerinde dolaşıyoruz. Buradan çıkan sonuçları raporluyoruz. Sayın Genel Başkan'a veriyoruz. Partinin yetkili kurulları oralardan Türkiye'nin hangi bölgelerinde hangi problemler var ve vatandaşın yaklaşımı ne, beklentileri ne, bunları e, sistematize edip planlayarak bir bilgi havuzu oluşturuyoruz. E, bir süre sonra buralara tekrar geleceğiz. Yani giden milletvekilimiz, milletvekillerimiz iki ay, üç ay gibi bir süre sonra aynı bölgeye yeniden gidiyorlar. Yeniden gittikleri yerlerde vatandaşla temas ediyorlar. E, o güne kadar önlerinde iş planı çıkarttığı işlerde parlamentoda, me- mecliste dile getirilmesi gereken, takip edilmesi gereken işleri de takip edip e, geri dönmüş oluyoruz.
Bir karnenize bakacaksınız vatandaşa gelip.
E, tabii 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 o hem karnemize bakacağız hem de vatandaşla teması sıklaştıracağız. Hem Türkiye'nin fotoğrafını çekiyoruz hem de e, halka Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlatıyoruz. E, şunu memnuniyetle ifade edebilirim. Türkiye'nin bütün e, bölgelerinden aldığımız izlenim e, çok ciddi bir iktidar değişimine e, hazır Türkiye. Yani vatandaş sandığı bekliyor.
Tamam.
Beklenti bu.
Peki efendim, iki gün buradasınız. Yarın da Cumhurbaşkanı Sakarya'ya geliyor. Ee, sizin sık sık dile getirdiğiniz tank palet konusu var.
Evet. Evet.
Bununla ilgili neler diyeceksiniz?
Yani tank palet Sakarya'nın ama sadece Sakarya'nın değil, Türk milletinin. Türk milletinin en önemli varlığı tank paleti bedava bir kuruş para almadan bir şirke, şey, aile şirketine, arkasından da e, Katar Silahlı Kuvvetleri'ne devrettiler. Dünyanın hiçbir yerinde görülen, görülmüş bir şey değil. Kendi silahlı kuvvetlerinin e, fabrikasını, önemli bir fabrikasını başka yere bedelsiz vermenin izah edilebilir hiçbir yanı yok. Şimdi orayı peşkeş çektikleri aile üç yüz milyon dolar da bundan kendi paylarını da yeniden sattı. üç yüz milyon dolar da kar etti. Bu tatlı karı e, anlamak mümkün değil. Bu korumacılığı, belli yapıları korumayı anlamak mümkün değil. Bütün şu cadde boyunca gezdik, korunması gereken birileri varsa buradaki esnaf. Vatandaş yani mobilyacı, kahveci, çaycı, ekmekçi, fırıncı, marketçi, bunları korumamız lazım ama ne, her ne hikmetse iktidara sırtını dayayan üç beş ayrıcalıklı kişinin korunduğu bir düzen yarattılar. Şimdi o düzenin etkileri tank palet Türkiye gündemine oturdu. Ee, Sayın Engin Özkoç'un, Sakarya milletvekilimizin bu konudaki mücadelesi takdire şayan bir mücadele. Bütün Türkiye gündemine oturttu e, tank paletin e, peşkeş çekilmesini. Şimdi tabii bizim gelişimizi duyunca anlaşılan o ki Sayın Erdoğan rahatsız oldu.
Ve e, Sakarya'ya e, bu gelişi de bir anlamda e, kendi penceresinden sabote etmek için Sakarya'ya muhtemelen bir gezi e, planladı yarın için. Gelsin. Hoş geldi.
Bir sürpriz olur mu? Bir açıklama olur mu yarın?
Hoş, hoş geldi, hoş geldi, safa geldi. Ya nasıl bir sürpriz yaparlar bilmiyorum. Yapacakları sürpriz bir, bir kalemde üç yüz milyon dolar kazandırdı işte o yandaşı, e, ahbabı, arkadaşı, e, ney Mevlana ile Şems gibi görüyorum diyorlardı birbirlerini. Oraya üç yüz milyon dolar kazandırdı bir yaptığı sürpriz. İnşallah bir sürpriz yapmaz. Çünkü yapacağı sürpriz bu milletin cebinden bir üç yüz milyon dolar daha çıkması demektir. Ee, Erdoğan'ın sürprizlerinin ne yazık ki milletin hayrına olmadığını tecrübe ederek gördük. Yarın gelmesinin bizim açımızdan herhangi bir rahatsız edici yanı yok. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'nin her yerine gidip eğer kendini vatandaşla yüz yüze gelip derdini anlatabilme cesareti varsa gitmesinden memnun oluruz hatta. Ancak biz biliyoruz ki Sayın Erdoğan buraya geldiğinde yanında en az beş bin koruması olacak. O yüzden gerçekle ne kadar yüz yüze gelir, vatandaşla ne kadar yüz yüze gelir onu da kestiremiyoruz, bilemiyoruz ama biz anlatacağız. Biz böyle kapı kapı gireceğiz. Hem tank paleti anlatacağız, hem yoksulluğu anlatacağız, hem on bir milyon işsizi anlatacağız. Hem Türkiye'de bugün e, açlık sınırının altında bütün emeklilerin, bütün çalışanların neredeyse açlık sınırının altında olduğunu anlatacağız. Yoksulluğu anlatacağız. E, inşallah el birliğiyle Türkiye'de yoksulluğu yenecek bir düzeni, yok edecek bir düzeni inşa edeceğiz. Derdimiz bu.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun.
Efendim siz de devam edelim. Siz neler söyleyeceksiniz?
E, Alan Çalışı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'nın ilçemize, Sakarya iline gönderdiği kırk milletvekiliyle büyük bir çıkartma yaptık.
Alan çalışması yapıyorsunuz.
Burada ilçelerimizdeki esnaflarımızın bütün dertleri, bunlarla ilgili sorunlarımızı bir bir dinleyip bunları meclise taşıman için bizlere geldiler, yardımcı oluyorlar. Bu konularda hepsine çok teşekkür ediyorum. Vatandaşın elbette ki sorunları çok fazla. Özellikle Serdivan ilinde yaşadığımız gerçekler var. Tüketim ağırlıklı bir harcamalar var bol miktarda. Yarın Recep Tayyip Erdoğan'ın açılışını yapacağı bir Cadde elli dördü siz de biliyorsunuz ki yeşil alan üzerine bir şekilde kamulaştırılarak, daha doğrusu istila edilerek yapılan bir alanın e, açılışını yapacak esasında. Bunlar e, kayda değer şeyler. Halkın vekilimin dediği gibi cebinden çıkan şeyler. Serdivan halkın cebinden çıkan şeyler. Bunların bir şekilde dur edilmesi gerekiyor. Umarım önümüzdeki seçimlerde buna vatandaşımız olarak el birliğiyle dur diyeceğiz. Her şey bizim için çok güzel olacak.
Seçim havası var mı vatandaşlarda?
Şu anda seçim havası e, beklentisi var ama e, tarih konusunda elbette ki kaçan bir iktidar.
Hissettiniz mi?
Ama bunun bir an önce olmasını isteyen bir muhalefet var ki halk da bunu istiyor. Bir an önce olması. Çünkü değişiklikte her zaman fayda vardır. Bu da halkın yararına olacağına inanıyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Milletvekili Sakarya'dayız. Cumhuriyet Halk Partisi kırk milletvekili. Her yere dolaşıyoruz. Bütün ilçelere de gidiyoruz. Yarın da burada çalışacağız. Bize söyleyeceğiniz bir şey var mı? Çalışıyorsunuz burada değil mi?
Evet.
İşletmenin sahibi burada mı?
Arka tarafta kendisi.
Arkada. Ona da merhaba deriz daha sonra. Ee, keyfiniz nasıl? İyi misiniz?
Çok şükür iyi.
İyi olmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.